Sanayi içerisinde çalışma yaptığımız alan terimar kazısı öncelik olarak, daha sonra alt temel, minder çalışması. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın talimatlarıyla yapılmakta olan bu yol sanayi esnafımıza ve Balıkesir halkına daha konforlu bir yol sunmak için canla başla mücadele ediyoruz.
Valla çok mutlu olduk. Böyle bir çalışmanın yapımından dolayı yağmurda, çamurda büyük sıkıntılar çekiyorduk. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepsinden.
Sanayimizin yolları çok bozuktu. Başkanımızdan Allah razı olsun. Güzel asfalt atıyorlar. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Sanayi için yolların yapılması gayet güzel. Memnunuz. Neden memnunuz? Tabii haliyle girintili çıkıntılı yerler vardı. Daha önceden yama oluyordu. Ama şu anda gördüğünüz gibi yapılmasıyla alakalı memnunuz. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ederiz.